Tamam, senin yeni peri vaftiz ebeveynlerin olacağımız için çok heyecanlıyız. Öyle değil mi Wanda? Doğru, Cosmo. Ve ilk dileğini yerine getirmek için buradayız. Ne dilersen senin için yerine getireceğiz. Evet. İlk dileğin nedir? Wanda'yı almak istiyorum. Wanda'yı toplamak mı istiyorsun? Evet. Wanda ile seks yapmak istiyorum. Bu benim dileğim. Sen dünyadaki herhangi biri için dilek dileyebilirsin, anlıyor musun? Beyoncé, Nicki Minaj, Jenny A ama ben Wanda'yı istiyorum. Üzgünüm ama bunu yapamayız. Neden yapamazsınız? Hadi ama kardeşim, hadi ama. Karım, onunla seks yapmana izin veremem. Beni kim durduracak? Ne? Hey Cosmo, hemen odadan çık. Wanda ile konuşmama izin ver. Wo wo wo, karımı seninle yalnız bırakmayacağım. Bak ne diyeceğim. Sen izlemeye ne dersin? Ciddi misin sen? Cosmo, korkuyorum. Wanda, şu yatağa gir. O bir peri kardeşim. Bir peri. Dünyadaki herhangi biri için dilek dileyebilirsin ama sen bir peri için diliyorsun. Ciddi misin sen? Şu anda gerçek olamazsın. Cidden, senin kafanda ne sorun var? Neyin var senin?